Evet arkadaşlar, şimdi kendi yapmış olduğum gaz ayarı ile belirli bir kilometre yapmıştım. Üzerine tekrar yakıt almaya gidiyorum. 213 kilometre yol yaptım. Depom 26,5 litre alıyor. Birazdan petrolde alım yapacağım. Bakalım ne kadar yakıt tüketimi olmuş. Bakalım ne kadar alacak.
Bir ara bozulduydu kart Haydar abi.
Ha, kart kullanmasak da şimdi petrol ofisi maksimum mobil üzerinden ödemeye imkan veriyor.
Evet.
213 kilometre yol yapmışım. Deniyoruz bakalım ne kadar yakıt alacak.
Söyleyeyim mi sana ne kadar aldığını? 60 lira.
Lira olarak değil de litre olarak ne kadar alacak? Şöyle yakın.
19 litre. Bence 19 litre alır.
19 litre alır mı? Olabilir. Yani 19-20 litre gibi bir şey alabilir.
18, 18, 18, 19 diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bizim araçlarda yazın LPG biraz daha tasarruflu.
Beni göndermiyorum valla. Kendi gidiyor sabah orada iki kişi bir cem alıyor oraya buraya.
Kaçta attı abi?
18 litre.
Okunuyor mu ekranda?
Ekrana dokun. 18 litre aldık da.
18 litre.
10 kuruş.
Evet.
10, 18 10.
Çok güzel. Harika.
Ben zaten söyledim, ben bakmadan söyledim zaten.
<laughs> Tamam.